Evet arkadaşlar, bu sorumuzda x sayısı sıfırdan küçük, y sayısı sıfırdan büyük olarak vermiş. Burada dikkat etmemiz gereken husus, köklü içerisindeki sayı eğer derecesi çiftse mutlak değer olarak çıkması, tekse içindekinin aynısı çıkmasıdır. Burada ilk ifademiz kök içinde x kare çift dereceli olduğu için buradaki mutlak değer x olarak çıkacaktır. İkinci ifadede tek derece olduğu için içindeki ifade aynen çıkacaktır. Ve çift olduğu için mutlak değer x eksi 4 olarak çıkacaktır. Şimdi bundan sonra x eksi y düzeltiyorum. Bundan sonra x'in negatif olduğunu söylemiş bize. Dolayısıyla mutlak değer x ne olacaktır? Eksi x olacaktır. Y ile ilgili bir işimiz yok bizim. Eksi y yazdık. X eksi y'ye bakıyoruz. X eksi y x y'den küçük olduğu için x eksi y negatif. Dolayısıyla mutlak değerin dışına y eksi x olarak çıkacaktır. Eksi y ve artı y birbirlerini sıfırlayacaktır. O zaman eksi 2x cevabı A şıkkı bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, burada tanımlama yapılmış şekiller var. Görüyorsunuz, bu şekillere göre şu işlemi sonuçlandıralım. İlk şeklimizde ne diyor? 30 ve 19 vermiş. Şekil böyle olduğu zaman kökün içinde şu ifadeyi yazıyoruz şöyle. Kökün içinde 30 artı 19 olarak yazacakmışız. Yazalım. Evet, eksi. Diğeri de kökün içinde CD çarpımlarını yapacakmışız. 4 çarpı 10 olarak yazacakmışız. Yazdık. Kökün içinde bu 49 yapar. Yani 7 yapar. Eksi kökün içinde 40 yapar. Burası bakın 4'ü 2 olarak dışarı alırsak 10 içeride kalır. Şimdi bundan sonra bu bir özelliktir. Köklü sayı içerisinde eğer bu 10 sayısı çarpıldığında 10, toplandığında 7 olacak şekilde ayrılabiliyorsa ki 5 ve 2 bu özellikle sayıdır. O zaman bu sayının kök 5 eksi kök 2 olduğunu söylüyoruz. Yani cevabımız C şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, bu soruda da köklü sayı işlemleri yan yana verilmiş. Burada bakın bir düzenli hale getirirsek bu işlemi, şu son ve baştakini düşünürseniz kök 3 eksi 1 ile kök 3 artı 1'i çarparsak iki kare farkından dolayı kök 3'ün karesi 3 eksi 1'in karesi 1, yani bu 2 olur. Aynı şekilde ikinci ve üçüncü ifadeleri 1 eksi kök 7 ve 1 artı kök 7 ile çarpacak olursak o zaman da ne olacaktı burada? 1'in karesi 1 eksi kök 7'nin karesi 7 eksi 6 olacaktır. Dolayısıyla bu iki ifade çarpılacak olursa 2 çarpı eksi 6'dan eksi 12, yani D şıkkı elde ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bir şekil kullanılmış. Gördüğünüz gibi bu şekil nasıl yapılıyormuş? Ok yönündeki kutu içerisinde sayı ile çarpılıyor. Ok yönündeki kutu içerisindeki sayı ile çarpılıyor. Bir sonraki kutuya yazıyor. Yani şurada o zaman 2 kök 3 ile bunu çarparsam L kutusunu veriyor mu bize? 2 kök 3 ile 1 bölü kök 6'yı çarpacağız. L'yi bulmak için. Kök 6'yı kök 3 çarpı kök 2 olarak yazarsam kök 3'ler sadeleşir. 2 bölü kök 2 oluyor. Kök 2 ile bunu genişletirsek 2 kök 2 bölü 2 oluyor. Yani L değeri demek ki kök 2 olarak bulunuyormuş. L kök 2. O zaman 1 bölü kök 6 ile kök 2'yi çarparsak bu sefer M'yi bulacakmışız. Kök 6'yı yine kök 3 çarpı kök 2 olarak yazıyorum. Kök 2'ler sadeleşiyor. M'nin değeri ne oluyor? 1 bölü kök 3 oluyor. Şimdi K'yı bulalım. O zaman da 2 kök 3 ok yönüne dikkat ediyorum. 2 kök 3 ile K'yı çarptığım zaman da 6'yı verecek o zaman. 2'ler sadeleşti. 3 oldu. K'nın değeri 3 bölü kök 3'ten kök 3 elde ediyoruz. K'nın değerini. Evet, bunların hepsini çarptığım zaman K ile M'yi çarptığım zaman 1 yapar. O zaman geriye L kalıyor. O da cevap şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, ifade gayet karıştırılmış bir ifade. Burada köklü işlemler bol miktarda kullanılmış. Fakat burada dikkat edecek olursanız kök içindeki sayılar 1 eksi 1 bölü 2. Bu 1 bölü 2'dir. Kök içinde 1 bölü 2'ye karşılık geliyor. Diğer sayı 3 eksi 1 2 bölü 3'tür. Diğer sayı 3 bölü 4'tür. Bakın belli bir düzende gidiyor bakın. Şu çaprazdaki aynı sayılara denk geldiğini görüyorsunuz. Fark ediyorsunuz. Buradan en sonunda 35 bölü 36 yazdığımız zaman çaprazdan gittiği için 35 de gidiyor. O zaman bu sayıların çarpımı baştaki 1 ve sondaki 36'yı da alırsak 1 bölü 36 oluyor. Bunun da 1 bölü 36 kök dışında 1 bölü 6 olarak buluyoruz. Hemen köklü sayının üst tarafında 1 bölü 6 olarak buluyoruz. Kök içinde üst tarafında 1 bölü 6'yı bulduk. Alt tarafına bakalım. Buradan 3 bölü 2 yapar. Kök içinde 3 bölü 2. Buradan 4 bölü 3 yapar. Gördüğünüz gibi bu sefer bu çaprazdan gidiyor. Ve burası da 72 bölü 71 yapıyor. Bu çaprazdan da gittiğine göre en baştakinin ikisi sondakinin 72'sini alırsak o zaman kök içinde 1 bölü 2 72 bölü 1 kaldı. Yani kök içinde 36 yani 6. Alt taraftan da 6 geldi. O zaman bu ifadeyi sonuçlandırırsak 1 bölü 36 ile karşılaşıyoruz. Bu da kökün dışına çıkartırsak cevap B şıkkı olmuş.
Evet arkadaşlar, burada da x ve y'yi bu şekilde tanımlamış bize. X artı y, x eksi y. Bunları bir sadeleştirelim bakın. X artı y dediğimizde ne olur? İkisini topladığımız zaman eksi 1'ler gider. Eksi 1 artı 1 gider. 2 kök 6 elde ederiz. X eksi y olduğu zaman da ne oluyor? Çıkartırsak bu sefer de x'ten y'yi çıkardığımız zaman da eksi 2 elde ediyoruz. Ve bunlar oranlanacakmış. Bunları oranlarsak x artı y, x eksi y oranlamasını yaparsak ikiler sadeleşir. Eksi kök 6 olur. Ve bunun karesini alacakmışız. Karesini aldığımız zaman, bu ifadenin karesini aldığımız zaman 6, 6 elde ediyoruz. 6 çarpı x çarpı y. Bu ifadeyi çarptığımız zaman x çarpı y iki kare farkı olduğu için kök 6'nın karesi eksi 1'in karesi olur. Kök 6'nın karesi 6, 1'in karesi 1. Çarpımın sonucu da 5 olarak buluyoruz. 6 kere 5 cevap 30 bulunmuş oluyor. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bir teraziyle dengede bir teraziden bahsediyoruz. Soldaki kefe ağırlığı sağdaki kefe ağırlığı eşit olacaktır. Burada her bir karenin ağırlığı kök 32'ymiş. 3 tane olduğuna göre 3 tane kök 32 artı 2 tane de dairemiz var. 2 tane kök 50. Bu 2 tane üçgen yapıyormuş. 2 tane üçgen. Ve bu işlemi düzenlersek 16 çarpı 2 olarak yazıyoruz burayı. 25 çarpı 2 olarak da burayı yazıyoruz. O zaman 16 dışarı 4 olarak gelir. Dışarıda 3 var, çarpım olarak 12 kök 2 yazarız. Artı 25 dışarı 5 olarak gelir. 2 ile dışarıda olduğuna göre çarpım durumunda 10 kök 2 yazarız. 2 tane üçgen. 12, 10, 22 kök 2 yapar. 2 tane üçgen. 11 kök 2 yapar. 1 tane üçgen. Bizden de bunu soruyordu. Cevap E şıkkı bulunur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda eş karelerden oluşmuş bir harfler gösteriyor. F harfinin alanı 144 demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kareden oluşuyor. O zaman 6 tane alan 144 santimetre kare ise bir tanesinin kenar uzunluğuna A yazarsam o zaman 6 tane A kare eşittir 144 oluyor. A'nın karesi 144 bölü 6. Burada 6 ile sadeleştirirsek 24 oluyor burası. O zaman A'nın değeri kök içinde 24. Bu da 2 kök 6 bulmuş oluyoruz. L'nin çevresini istiyor bizden. Burası A sayarsak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12A demektir çevresi. O zaman 24 kök 6 cevabımız E şıkkı oluyor.